Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Son günlerde Balkanlardan yükselen büyük bir kriz var. Özellikle de Türkiye'den Karadağ'a yatırım yapmış veya yaşayan yüz binlerce kişiyi doğrudan ilgilendiren çok ciddi iddialar ve suçlamalar içeriyor. Olay Karadağ Başbakanı Spajic'in bir açıklamasıyla alevlendi. Ardından Türk gazeteci İbrahim Haskoloğlu'nun adeta bir bomba etkisi yaratan yorumuyla iyice ısındı. Ancak bugün bu videoda işin bir de hiç konuşulmayan belki de en can alıcı boyutuna ineceğiz. Aslında ayaklanan Karadağ halkının tepkisi Türk göçmenlere değil kendi başbakanları Spajic'e ve onun yönetimine olmalıydı. Neden mi? Neden sorusunun cevabını tüm bu iddiaların perde arkasını, olası sonuçlarını tarafsız bir şekilde ama çekinmeden analiz edeceğiz. Çünkü sadece diplomatik bir kriz değil bu. İnsanların hayatlarını, yatırımları ve geleceğiyle ilgili. Öncelikle gazeteci İbrahim Haskoloğlu tam olarak ne dedi? İddiaları çok sert. Diyor ki Karadağ, Türkiye'de dahil diğer ülkelerden kaçak para aklama ve dolandırıcılık operasyonlarına karışan herkesi ülkeye kabul etti. Bu kişileri iade etmek için hiçbir ciddi organizasyon ve eylemde bulunmadı. Ve şimdi bu kişiler sizin ülkenizi ele geçirmeye, kirli paralarını temiz ekonomiye dönüştürmeye çalışıyor. Bu ufak bir suçlama değil. Bir ülkenin egemenliğine yönelik çok ağır bir itham. Peki Haskoloğlu haklı mı? Bu iddiaları bir dayanağı var mı? Cevap maalesef ki evet. Son birkaç yıldır özellikle kripto para ve bahis sektöründe yaşanan ve Türkiye'yi de sarsan büyük dolandırıcılık davalarına baktığımızda bazı sanıkların veya şüphelilerin Karadağ'a yerleştiği, orada lüks mülkler satın aldığı zaten medyada yer aldı. Yani kirli para ve kaçak iddiaları tamamen yersiz değil. Peki Karadağ Başbakanı neden böyle bir açıklama yapma ihtiyacı hissetti? İşte burası çok kritik. Başbakanın hedefi kesinlikle Türk halkı veya masum Türk göçmenler değil. En azından böyle düşünüyoruz. Hedef Haskoloğlu'nun da işaret ettiği o belirli suç şebekeleri. Karadağ uzun süredir uluslararası arenada bilhassa Avrupa Birliği tarafından yoksulluk ve kara para aklama ile mücadelede zayıf kalmakla eleştiriliyordu. Avrupa Birliği ile müzakerelerde bu en büyük engellerden biriydi. Başbakan Spajic'in bu hamlesi bir yandan içeride halka ülkemizin kontrolü bizde mesajı verirken bir yandan da uluslararası partnerlerine artık kuralları değiştiriyorum, biz ciddiyiz demenin bir yoluydu. Yani bu Karadağ Başbakanı'nın bir iç siyaset ve dış politika hamlesinin kombinasyonuydu.
Ve şimdi gelelim en can alıcı, en tartışmalı kısma. Aslında ayaklanan Karadağ halkının tepkisi Karadağ Başbakanı Spajic'e olmalıydı. Neden? Çünkü bu krizin kökleri Başbakanın ve onun hükümetinin yıllarca süren yönetim ve denetim zafiyetinde yatıyor. İşte size çarpıcı bir gerçek. Eğer bir ülkeye yasa dışı yollardan para girişi oluyorsa suçlu sadece o parayı getiren değil, o parayı kabul eden, denetleyen, göz yuman sistemin ta kendisidir. Karadağ halkı neden kendi başkentindeki lüks inşaat projelerinin arkasındaki fonların kaynağını sormak yerine mahallesindeki esnaf olan çocuğuyla aynı okula giden masum Türk ailelerine öfke duyuyor? Bu klasik bir günah keçisi stratejisidir. Hükümetler kendi başarısızlıklarını, yolsuzluklarını ve denetimsizliklerini örtbas etmek için dışarıdan bir düşman yaratır ve halkın öfkesini o yöne kanalize eder. Burada da benzer bir senaryo işliyor olabilir mi? Peki ya meclisteki milletvekilleri, kamudaki rüşvet iddiaları, bu Karadağ'ın kronik bir sorunu. Uluslararası şeffaflık endekslerine baktığımızda Karadağ maalesef Avrupa'nın en yolsuz ülkeleri arasında gösteriliyor. Polisten devlet dairelerine, inşaat ruhsatlarından yargıya kadar birçok rüşvet algısı var. Haskoloğlu'nun bu kişileri neden iade etmediğiniz sorusunun altında yatan cevap belki de bu yolsuzluk ağlarının içinde olabilir. Eğer bir milletvekili veya yüksek rütbeli bir bürokrat kirli para ile beslenen bir yapıdan menfaat sağlıyorsa o kişilerin iadesini neden organize etmek istemez? Karadağ halkı işte asıl bu noktada isyan etmeli. Pandemi gibi o zor dönemlerde Türk göçmenler olmasaydı o dönemde dünyada herkesin gelirleri düşerken Karadağ halkının gelirleri artar mıydı? Göçmen Türkler neden bir inşaat ruhsatı almak için rüşvet vermek zorunda? Neden trafik cezasını hallederken polis para istiyor? Bu sistematik sorunlar başbakanın yönetiminde düzelmediği için halkın öfkesi asıl oraya yönelmeli. Şimdi gelelim en hassas noktaya. Türk göçmenlerin durumu ne olacak? Arkadaşlar, burada ayrımı çok net yapmak zorundayız. Bir tarafta iddia edilen suç şebekeleri var. Diğer tarafta ise kurallara uyan, vergisini veren, Karadağ ekonomisine inanılmaz katkı sağlayan, emlak, turizm, ticaret gibi sektörlere can veren binlerce saygılı, dürüst, masum Türk göçmen var.
Ve işte asıl mağdur olmasından korktuğumuz kesim bu ikinci kesim. Karadağ ekonomisine en büyük desteğin onlardan geldiği bir gerçek. Peki bu mağduriyetler karşılanacak mı? İş yerleri yanan, arabaları yakılan insanların kayıplarını kim tazmin edecek? Gerçekçi olalım. Devletler böyle durumlarda bireysel mağduriyetleri tazmin edecekler mi? Ancak buradaki asıl sorumluluk Karadağ makamlarına düşüyor. Suçluyla suçsuzu çok net ayırt edecek şeffaf bir adalet süreci yürütmeleri gerekiyor. Aksi takdirde ekonomide en büyük desteği veren bu kesimi kaybetmek Karadağ ekonomisi için ağır bir darbe olur. Ve halk bir süre sonra öfkesini yönlendirdiği bu insanların ekonomide ne kadar büyük bir boşluk bıraktığını anladığında bu sefer öfkesini çok daha haklı bir şekilde kendi yöneticilerine yöneltecektir. Karadağ bir dönüşümde mi? Evet, kesinlikle böyle. Ve bu dönüşüm oldukça sancılı olacak gibi görünüyor. Ülke Avrupa Birliği yolunda ilerlemek ve oligarşik yapıları temizlemek istiyor. Bu kaçınılmaz olarak derin bir hesaplaşmayı ve güç savaşlarını beraberinde getiriyor. Peki başka ülke istihbaratlarının parmağı var mı? Balkanlar tarih boyunca bir güç mücadelesi alanı olmuştur. Rusya, ABD, Avrupa Birliği hepsinin bölgede jeopolitik çıkarları var. Karadağ'ın bu temizlik hamlesi bir başka ülkenin çıkarlarına hizmet ediyor veya zarar veriyor olabilir mi? Bu komplo teorisi değil. Reel politiğin bir parçası. Özellikle Rusya ile olan gerilimli ilişkiler göz önüne alındığında Batı yanlısı bir Karadağ hükümetinin istikrarsızlaştırılmaya çalışılması istihbarat savaşlarının bir parçası olabilir. Ancak bunu somut kanıt olmadan iddia etmek spekülasyondan öteye gitmez. Ancak şu bir gerçek ki bu tür krizler her zaman dış aktörler için müdahale ve etki alanı genişletme fırsatı yaratır. Peki bundan sonra ne olacak? Öngörülerim şöyle. Karadağ bir dizi gözaltı, tutuklama ve iade süreci başlatabilir. Bu hem içerideki eleştirileri susturmak hem de dışarıya güvenli bir ülke imajı vermek için gerekli. Genel hava nedeniyle tüm Türklere karşı bir ön yargı zaten oluşmuş durumda. Bu da kısa zamanda bitecek gibi görünmüyor. Bu en büyük risk. Türk yatırımları bir süreliğine durabilir veya yavaşlayabilir. Bu Karadağ ekonomisini zorlayacaktır. Eğer süreç adil yönetilmez, mağduriyetler artarsa Karadağ halkının öfkesi zamanla Türk göçmenlerden bu krizi yönetmekte başarısız olan kendi yöneticilerine doğru kayabilir. Bu bir uyanış süreci olabilir. Türkiye ve Karadağ arasında resmi düzeyde daha dikkatli ve gergin bir dönem başlayabilir.
Son sözüm şu. Bu kriz Karadağ için bir milat. Ya gerçekten şeffaf, adil ve demokratik bir hukuk devletine dönüşecekler ya da bu fırtınayı yine eski alışkanlıklarıyla hedef saptırarak, masumları mağdur ederek atlatmaya çalışacaklar. Türk göçmenlere düşen sakin, hukuka saygılı kalmak ve suçluyla suçsuzun ayrımının yapılması için hukuki yollardan müdahale etmek ve mücadele etmek. Karadağ halkına düşen ise öfkelerini doğru yere, kendi yönetim sistemlerindeki çürümüşlüğe yönlendirmek. Karadağ makamlarına düşen ise suçluyla suçsuzu ayırt edebilecek olgunluk ve şeffaflığı göstermek. Peki bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Halkın tepkisi nereye olmalı? Bu bir günah keçisi stratejisi mi? Görüşlerinizi lütfen yorumlara yazın. Lütfen herkese saygılı olalım. Abone olmayı ve zili çalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.